En çok sorulan suallerden biri de tırnaklarımızı kestiğimiz zaman tırnakları ne yapalım? El ve ayakların tırnaklarını. Haftada bir Müslümanlar beden temizliği yaparlar. Cuma günü temizlerler. Tırnaklarını da keserler. Tabi bazı bedenlerde daha geç büyür, daha tez büyür. Ona göre kendileri bunu ayarlarlar. Kesilen tırnağı ne yapmalı? Kardeşlerim, İslamiyet insana değer veriyor. Onun için insana ait bedenden çıkan bir şeyi, tırnak bile olsa bu, bir et parçası vesaire, çöpe atmamalı, tırnağı kesip eğer köyde uygun bir yerde yaşıyorsak onları bir yere gömmeli. İbn Ömer radıyallahu anhuma böyle yapardı. Fethül Bari'de İbn Hacer onun tırnaklarını kesince bir yere gömdüğünü söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüler, böyle yaptılar. O zaman ulemamız da tırnakların biri kestiği zaman bir yere onları gömer. Ama gömme imkanı yok, şehirde yaşıyor. Tabii o zaman sarar bir çöpe atıverir kardeşler.